Merhaba arkadaşlar, Çeyizci Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kare lif yapımını öğreneceğiz. Daha doğrusu kare lifim hazırda. Bunun kenarını göstereceğim. Üstündeki gül motifini göstereceğim. Şimdi başlayalım. Öncelikle anlatmak istediğim şey kare lifin nasıl yapıldığı oldu. Şimdi kare lifin ne kadar büyük olmasını istiyorsanız temelde önce fıstıklarınızı sade bir şekilde atacaksınız. Sadece fıstık yapacaksınız daha doğrusu. Böyle söylemek gerekirse. Ondan sonra mesela şöyle anlatayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 tane fıstığınızı yapacaksınız. 17 tane fıstık yapıldıktan sonra 18. de direkt olarak yapacağımız için şuradaki direkt onu da yapıp kapatacağız. Daha sonra üçlü fıstıklar toplayarak devam edeceğiz. Herhangi bir eksiltme ya da azaltma yok. İstediğiniz bir boyutta yapabilirsiniz. Dilerseniz dikdörtgen şeklinde yapmak isterseniz daha hafiften biraz daha uzun yapıp dikdörtgen şeklinde bir şekil verebilirsiniz. Şu anki elimdeki kare lif, şu etrafını bir göstereyim size. Daha sonra gül yapımını da göstereceğim. Bunları bildiğiniz gibi shorts'a attım. Yapılışını merak edenler için göstermek istedim. Herhangi bir köşesinden batabilirsiniz. Hiçbir şekilde fark etmez. Herhangi bir yerinden, ortasından da başlayabilirsiniz. Sonundan da başlayabilirsiniz. Hiçbir şekilde fark etmeyecektir. Şimdi buraya başladım. Battım buraya, tığımın üstüne ipimi aldım. Diğer fıstığımın dibine batıyorum. Trabzanlar yapacağız. Trabzan yaptım. 1, 2, 3. 3 tane zincir çektikten sonra trabzanımızın belinden kavrayacağız. Ve sabitledim. Tekrar ipimi aldım. Trabzanımı 2'de çektiğim trabzanım oluyor. Yani bunda herhangi bir köşesinde dönme, herhangi bir başka bir şeyi zaten dümdüz bir lif. Hiçbir şey fark etmiyor. 3 tane zincir, 2 de çektiğimiz trabzan. Yani zincir boylarınız, daha doğrusu zincir boyu değil de fıstık boyunuz ne kadar uzunsa ona göre buradaki trabzanları arttırıp azaltabilirsiniz. Eğer ki fıstıklarınız büyükse 6 tane yapabilirsiniz veyahut 7 tane. Eğer ki küçükse 5 tane de yeterli olacaktır. Fıstık boylarınıza göre yaparsanız eğer dönüşlerde, şu köşede dönüşlerde herhangi bir yamulma, bükülme olmaz. Daha muntazam gelir lifiniz.
Ben gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5 tane yaptım. Hiçbir zincir, hiçbir şey çekmeden diğer fıstığımın üstüne battım ve sabitledim. Bundan da başka bir şey yok zaten. Sadece böyle yapılıyor. Başka da herhangi bir şeyimiz yok. Şimdi ben size gül motifimi göstereceğim. Şurayı şöyle bir açayım. İpimi kesmemek amacıyla. Şimdi gülümüzü yapacağız. Ben burayı daha sonra yapacağım, tamamlayacağım. Ben gül yapımını sizlere göstermek amacıyla açtım. Buradaki yaptığımı sadece etrafındaki kenar oyasını sizlere göstermek için. Hani herhangi bir başka bir şeysi yok. Çok basit zaten. Lifin kendisi de basit. Dümdüz. Üçlü fıstıklar toplayarak devam ediyor. Köşelerde dediğim gibi dönüşleriniz için trabzanlarınızı 5, 6 ya da 7 tane atabilirsiniz fıstık boylarınıza göre. Şimdi ben size gül yapımını göstereceğim. Öncelikle 86 tane zincirimiz olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yani dümdüz bir şekilde 86 tane zincir çekip geleceğiz. Evet, şimdi ben 86 tane zincirimi çektim. Şimdi tığımın üstüne ipimi alıyorum. Sayıyorum. 1, 2, 3 ve 4. zincirimin içine girerek bir trabzan yapacağım. 2 de çektiğim, bakınız. 2 de çektiğim bir trabzan oldu. Bir zincir. Burada aynı yere değil de bir zincir atlayıp diğerine batıyoruz. Çektik trabzanımızı. Bir zincir. Bakınız. Bu aynı yer değil. Yanındaki zincir değil. İkincisi. Trabzanlar bu şekilde yuvalarımız oluşacak. Diğerine. Bir değil ikinciye, daha doğrusu söylemek gerekirse. Bir değil ikinci. Evet. Bu şekilde. Bir zincir, bir değil ikinci. Bir zincir. Aradaki zincirleri unutmayalım ki kutularımız oluşsun. Bu kutuların içine trabzanlar yapacağımız için gül modelimiz öyle oluşacağız. Öyle oluşturacağız. İkinci. Şimdi buradaki kutularımızın hepsini sonuna kadar yapalım. Kaç tane olduğunu yaptıktan sonra söyleyeyim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben yuvalarımızı oluşturdum. Toplamda 42 tane yuva oluyor. Daha önceki videolarımda da söylediğim gibi hani herhangi bir şeye belinizi bağlamayın derim ben. Hani 42 tane olmamıştır belki. Hani 40 tane, 41 tane olmuştur. Yine de gülünüzde herhangi bir şey fark etmez. Yine gülünüz çok güzel olacaktır. Şimdi ben burada zincirimi çekmedim bakın. Zincirimi çekiyorum ve dönüyorum. İpimi tığımın üstüne aldım. İlk yuvamın içine batıyorum. İkili trabzanlar yapacağım. Bu yuvalarımızın içine 7'şer tane 2'de çektiğimiz trabzanlarımız olacak. Bakalım kaç tane oldu? 2, 4, 6, bu da 7. 7. trabzanımı da yaptım. Hiçbir zincir çekmeden diğer yuvamın içine batıyorum ve ipimi burada sabitledim. Bir diğer yuvam için ipimi tığımın üstüne aldım. Trabzanlarıma devam ediyorum. 7 tane 2'de çektiğimiz trabzanlarımız olacak. 7. Hemen bakın. Şu yuvanın içine battım. İpimi aldım ve çektim. Kapatıp sabitlemiş oldum. Tekrardan devam ediyorum. Bakın 7 tane içine doldurduğum, yuvalarımın içine doldurduğum 7'şer tane 2'de çektiğim trabzanlarımı yapacağım. Sonuna kadar yapacağım, bitireceğim. Daha sonra ipimi keseceğim. Şekil vereceğiz. Daha sonra böyle katlayıp şeklimizi vereceğiz. Ondan sonra ben size lifimizin üstüne dikmeyi de göstereceğim. Videomuzun sonunda ben bu kare lifin yapılışını birazcık küçücük bir şekilde size gösterip tekrardan anlatmak isterim. Herhangi bir kafanıza soru işareti kalmaması amacıyla bunu yapayım, gülümü yapayım, tamamlayayım, tekrar geleyim.
Evet arkadaşlar, ben hepsini yaptım. Şimdi en sonda bir tane trabzanımı bıraktım ben sizle göstermek için. Son trabzanımı da yaptım. Önceden dediğim gibi zincir çekmeden son yuvamı battım. İki zincirle sabitliyorum ve kestim. Evet. Böylelikle gül motifimiz oluşmuş oldu. Şimdi buralarını da şu arta kalan iplerimizi bir alalım. İyice size göstereyim. Şöyle yaptığımız taraflar katlıyoruz. Yani öyle bir katlayalım ki hem böyle en küçükten böyle sırayla gelsin şöyle. Bakın kat kat bir şekilde. Evet böyle. Buralardan dikeceğiz. Onu da göstereceğim sizlere. Evet, şimdi iğnemi aldım geldim. Dediğim gibi böyle iyice güzelce katladık. Şimdi ucundan başlıyoruz dikmeye. Tüm katlarına batacağız. Bakın. Hepsine battım. Ve çektim. Tekrar. Yani siyah lifin üstüne siyah ipimizle dikiş yaparsak görünmez. Zaten dikişlerimiz arkada olduğu için burada da görünmüyor siyah iplerimiz. Her katından geçiriyoruz ki güzelce sabitlensin. Her tarafından güzelce dikiyoruz. Tam olarak yapraklar birbirlerine tutunsun, sabitlensin, açılma, herhangi bir açılma, bozulma olmasın diye güzelce sabitledim. Bakınız, bunu da aldım zaten. Tekrar almamı isterseniz böyle batıp bakabilirsiniz. Şurada iğnenin ucundan tekrar dibe doğru çekebilirsiniz.
Şöyle. Hiçbir şekilde gördüğünüz gibi görünmüyor siyah ipimiz. Şimdi lifimizi hani neresine yapmanızı isterseniz yapabilirsiniz. Dilerseniz buralarda üçerli şekilde gül motifini bırakabilirsiniz. Dilerseniz de ortasına bırakıp kenarlarını yapıp sadece öyle şekilde de sade bir şekilde de bırakabilirsiniz. Şimdi tam ortasına bıraktım. İpimi batırıyorum lifime. Arkadan çektim. Güzelce ortalı mı diye bakıyoruz. Sonra alttan bir daha batırıp yapraklardan bata çıka bata çıka dikişimizi yapacağız. Bakın. Yüzeysel alıyorum ki şöyle yaparsak ipimiz, siyah ipimiz görünecektir. Trabzanların o ara yerlerinden alıyoruz. Daha sonra zeminine sabitliyoruz. Bakınız yaptık kadar ortalayın. Bakalım nereden. Her yaprağın altından böyle geçirirseniz daha güzel bir şekilde sabitlenmiş olur. Nereden dikişimi atarsam atayım hiçbir şekilde siyah ipim ne önden ne arkadan görünmez. Aynı renkler olduğu sürece hiçbir şekilde dikişleriniz görünmeyecektir. Yine yaprağımın yüzeysel bir şekilde alıyorum ki yavru ağzı rengimde siyah rengim, siyah ipimin rengi görünmesin. Bakın böylelikle hepsi teker teker sabitlenmiş oluyor. Tekrar yaprağımı aldım. Her bir yaprağa batacağız. Yüzeysel alıyorum ki bu iğnemiz fark ettiyseniz buradan görünmüyor. Sadece altta yüzeysel bir şekilde alıyorum. Ara katlarından alıyorum trabzanlarımı. Tam çiçeğimizi ortalayacağız. Orta bir şekilde yapacağız. Yani ben size göstermek amacıyla dikiyorum. Benimki tam ortalı değilse tekrar açıp yapabilirim de. Tamamen size şu an göstermek amaçlı yapacağım. Hani tam ortalı olmasa da etrafına yine geçebiliriz. Yani şu anki amacım size nasıl gülümü lifime dikiyorum onu göstermek. Her yapraktan alıyorum gördüğünüz gibi. İpim siyah olduğu için hiçbir şekilde gülde lifimde herhangi bir bozulma olmuyor, görünme olmuyor. Bakın tüm hepsini sabitlemiş oldum.
Sondaki yaprağımı da sabitledim arkadan. Arkadan herhangi bir yerden bakınız şöyle aldım, geçirdim ve ucunu biraz uzun bırakıp kesiyorum. Bu uzun bıraktığım yeri de bağlıyorum 2-3 defa iyice sabitlensin diye. Evet. Kestim. Yani şu an tamamen amacım size göstermek nasıl dikim yapıldı. Dilerseniz etrafına tekrar güller geçebilirsiniz. Tekrar anlattığım yeri geriye sarıp bakabilirsiniz gül yapımına. Etrafında yapacağım. Dediğim gibi videomun son tarafında şöyle küçük bir örnek olarak kare lifimin nasıl başladığını, nasıl ilerlediğini size göstermek istiyorum. Etrafında geçeyim. Daha sonra kare lifimi küçük bir yapılışıyla devam edeceğim. Evet arkadaşlar, size söylediğim gibi kenarlarını da geçtim. Şimdi sizlere bu kare lifin temelde nasıl yapıldığını kısaca bir anlatmak istiyorum. Aldık siyah ipimizi. Şimdi ben küçük bir şekilde göstereceğim. Hani aslında temeline, düşüncesini size göstereceğim. Nasıl yapıldığını göstereceğim. Nasıl başlanıldığını, kaç fıstık yaparsanız, yani lifinizin ne kadar büyük olmasını ya da kare mi ya da dikdörtgen mi olmasını istiyorsanız ona göre gerisini siz tamamlarsınız. Aslında ben lifin temelini size göstereyim. Nasıl yapıldığını iyice açıklamış olayım. Şimdi öncelikle ben küçük bir şekilde size göstereceğim için birkaç tane fıstık yapıp devamını getirmeyeceğim. Sadece nasıl yapıldığını size göstereyim. İki tane zincir çektik. 3 tane başlama zinciriyle birlikte 3 tane zincir oluyor aslında. İkinci zincirimizin içine fıstık dolumu yapıyoruz. Zaten ilk başlangıcı daha önce de söylediğim gibi sadece fıstıklar. Hani fıstığınızı ne kadar çok atarsanız o kadar lifiniz büyük olacaktır. Şöyle bir size göstereyim sadece. Hani açıklanmamış, anlaşılmamış bir yer kalmasın. İpiniz ince ise fıstığınızı ona göre yapabilirsiniz. Daha fazla içine doldurursanız daha güzel gelecektir.
Şimdi diyelim ki benim lifim zaten küçük yapacağım dedim. Diyelim ki benim lifim sadece şu kadarcık bir şey olacak diyelim ki. Yani 4 taneyle olacak diyelim ki. Hani mesela 4 tane değil de düşünün ki bu lifin kenarlarının sayısını size söylemiştim, 17 tane. Düşünelim ki 17 tane elimde fıstığım var. Size 17 tane yaptıktan sonra 18. de yapıp kapatacağımızı söylemiştim. Direği olacak demiştim. Şimdi işte farz edelim ki 18.'yi de yaptım. Yani şu direkt temsili amaçlı diyorum. Kapıyı da kapatıyorum. Daha sonra bunun başına doluyorum. Başına, dibine, karşısına diye şeklinde üçlü fıstıklarımızı topluyoruz. Buraya değil buraya. Şura direkt olacak. Burada başındaki fıstığı olacak. 1 2 3 4 1 2 3 4. Üçünü bir kapatıyorum. Klasik söylediğim gibi klasik üçlü fıstık toplama yöntemiyle devam edeceğiz. Bakınız şu 18. diye farz ettiğimiz yapıp kapattığımız fıstığımız burada. Yani direkt olarak oluyor. Altta yine gördüğünüz gibi 4 tane, yani buranın buraya göre söylemem gerekirse 17 tane fıstık kalmış oluyor. Yani ne kadar hani arttırma eksilme yapılmadan gidilirse o kadar, mesela burada 4 tane ise burada 4 tane, burada 4 tane, 4 tane şeklinde yapılırsa kare lifimizi elde etmiş oluruz. Burada da 17, 17, 17, 17 şeklinde 4 köşesi de 17 şeklinde, 17 fıstık şeklinde yapıldı. Düz klasik üçlü fıstık toplama tekniğiyle bu böyle devam ediyor. Böyle. Böylece devam edilecek. Kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı, özellikle yorumlarınızı bekliyorum. Herhangi bir takıldığınız bir nokta, herhangi bir başka bir sormak istediğiniz bir sorunuz olursa yardımcı olacağım. Diğer liflerimde de olduğu gibi diğer liflerime de yorumlardan bana sorularınızı iletebilirsiniz.
Kare lifim düz bir şekilde bu böyleydi. Lifimizin ortasındaki gülü gösterdim. Kenarın oyasını gösterdim. Çok basit, çok güzel, şık duruyor. Yeni başlayanlar için mükemmel yapılacak, alıştırmalı da hani yaparken alışılacak bir elimize alıştırabileceğimiz bir lif modeli oldu. Düz gittiği için. Kanalıma abone olmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Şimdiye kadar beni destekleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki lif modelimizle görüşmek üzere. Sağlıklı günler diliyorum.